Dİjisen Studio. İyi seyirler diler.
Ha?
Buraya ilk kez mi geliyorsun?
Yok ama seni ilk kez görüyorum.
<laughs>
Konuşmak istiyorum. Ama doğru zamanı bekliyorum. Bir süredir seni görmek istiyordum meğer, konuşmak istedim.
İyi ki gelmişsin.
Senden daha güzel bir şey bulamadım.
Bu çok ince. Teşekkür ederim. Yanındayken zaman daha yavaş akıyor.
Keşke hep böyle olsa. Hayatımın her anını seninle geçirmek istiyorum. Benimle evlenir misin?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Biliyor musun? Hep böyle kalalım istiyorum.
Biz zaten hep böyleyiz. Bak, bizim oğlumuz.
Hoş geldin aslan.
Mutluluk bazen sadece yan yana olmakmış.
Ve aynı tarafta kalmak.